Merhaba Aslı.
Merhaba hocam.
Şimdi senin sorununu çözmeye devam edeyim. Ee, sorumuz şu şekilde. Bir tane kare verilmiş. Ortada bir dikdörtgen verilmiş. Ve karenin alanı verilmiş. Bak on altı a kare e, eksi on, kırk a artı yirmi beş. Bu bir ifadenin karesinin açılımıdır. Neyin karesinin açılımıdır? Ee, bir kalemi al.
dört A eksi beşin karesi.
Çok güzel. dört a eksi beşin parantez karesidir.
Karesi.
Çok güzel. O zaman bu bir, bir karenin bir kenar uzunluğu rahat bir şekilde dört a eksi beş olduğu söylenebilir değil mi? dört a eksi beş olarak söylenebilir.
Evet hocam.
Peki yukarıya baktığın zaman
Bir metre.
yine dört a eksi beştir. dört a eksi beş olarak yazılabilir.
dört A eksi beşin yine parantez karesi.
Evet, çok güzel. dört a eksi beştir. O halde şu kenarı bulabiliriz. Nasıl buluruz? Şu uzun kenardan, yukarıdaki uzun kenardan üç buradan, üç buradan altı çıkararak. dört a eksi beşten altı çıkarsan dört a eksi on bir olur. Şurada istiyorsan aşağıda bir yerde bir dikdörtgen çizebiliriz.
Eksi on bir.
Farklı bir dikdörtgen çizelim. Hatta şöyle dikey olsun. Benzesin yani şuradaki ortadaki postere. Yukarısı dört a eksi beş, altı çıkardı. dört a eksi on bir olarak bulundu. dört a eksi on bir.
on bir.
Şimdi şu dikey kenarı bulacağım. Yukarıdan bir, aşağıdan da bir. Toplam, onu da maviyle yazalım.
iki.
Evet, bir buradan, bir de buradan iki çıkaracağım.
Aa.
dört a eksi beşten iki çıkarırsam bu sefer dikey kenarı dört a eksi yedi olarak bulunacak. dört a eksi yediyi de buraya yazalım. Şimdi çevresini istiyor.
Hocam dört A'dan iki çıkaramaz mıyız?
dört a'dan iki çıkmaz. Şimdi elmadan armut çıkarma gibi bir şey olur.
Ha, tamam. Sayıdan sayı. Tamam hocam.
Elmadan armut çıkmaz. Demek istediğini anladım. Şuradan iki çıkardığın zaman e, şu sayılar bir, bir nevi toplanıyor. Eksi beş, eksi iki daha eksi yedi diyorsun. dört a eksi yedi diyorsun. Bu eksi yedi ile bu dört a hiçbir zaman toplanmaz. Eğer burada yedi a olmuş olsaydı ikisi de aynı cinsten olmuş olacaktı. Önündeki sayıları toplayacaktın. dört a yedi daha on bir a diyecektin veya çıkaracaktın arada çıkarma varsa. dört a'dan yedi a çıktı.
E, eksi üç A diyecektin. Ama şu an burada A var, burada A yok. Bu ikisi bu şekilde kalır. Eksi yedi olarak kalır. Tamam mı?
Tamam hocam.
Şimdi çevreyi hesaplayacağım. Şu kenar, aşağıdaki kenar da dört A eksi on birdir.
Eksi on bir.
Karşı taraftaki de dört A.
dört A eksi yedi.
Şimdi hepsini toplarken şunu yapacaksın çevresini bulurken. Bütün e, A'ları ayrı topla, sabitleri ayrı topla. Yani şunu diyorum. Şurada dört A var. Şurada da dört A var. dört A var. dört A var. Toplam on altı A var.
on altı
on altı A on altı A kaç tane yedi var?
on altı
iki tane.
tane.
iki tane de on bir var. on bir, on bir, yirmi iki. yedi daha yirmi dokuz, otuz altı.
Eksi yirmi iki etmez mi? Ha var. E, evet.
Şimdi soruyorum sana. Hangi şık bunu verir? Paranteze alınmış hali.
Hocam
Dağıtırsan.
dağıttığımız zaman cevap Bursa dört, dört, e, dört çarpı dört A daha on altı A. dört ile de dokuzu çarptığımızda da eksi otuz altı çıkar. Cevap Bursa.
Çok güzel. Teşekkürler. Bak soruyu kendim buldum. Bir sonraki soruyu farklı bir videoya mı çekelim yoksa hadi farklı bir video olsun. Bunu bir kaydedeyim. Güzel bir soruydu. Ee, bunu da YouTube'a da yükleyeyim. Arkadaşlarına da atarsın linkini, izlesinler.